Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, episkiya sipariş vermiştim. Elime ulaştı, bir gün içinde geldi. Gerçekten çok güzel. Yasemin Hanım çok güzel bir paketleme yapmış. Yani hiçbir zarar görmemiş çiçekler. Harika. Renkleri, yaprak dokuları gerçekten çok güzel. Yani resimdekinden bile çok güzel duruyor. Çok beğendim. Bakar mısınız? Yani parlak yaprakları. Episkiya'nın iki türü arkadaşlar. Üçer tane aldım. Elinde olanların hepsini aldım. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir paketleme yapmış. Sağ olsun, bana da hediye koymuş. Çok mutlu oldum. Böyle kohlera koymuş arkadaşlar. Şöyle kohlera red hediye diye yazmış. Çok ince düşünceli. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani hediyeler gerçekten bizi mutlu ediyor. Ya en çok buna sevindim, hediye koymasına. Böyle iki tane de arkadaşlar rizom koymuş, sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı müşterileri olsun inşallah. Bol kazançları, hayırlı kazançları olsun. Buradan da Kütahya'da oturuyor kendisi. Kütahya'da selam olsun. Kendisine de sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsun. Böyle arkadaşlar, bunları üretime alacağım. Hepsine güzel bir toprakta ekimini yapacağım. İnşallah. Ben de satışa koyacağım arkadaşlar. Soran arkadaşlar vardı. Onun için farklı farklı türler alıp da böyle hani satış yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, bakar mısınız? Harika yaprakları var. Yani bende tek çeşit vardı episkiya. Şu anda böyle 3 çeşit olmuş oldu. Arkadaşlar 2 çeşit daha gelecek inşallah. Onları da haftaya gönderimini yapacak arkadaş. Bu şekilde arkadaşlar, böyle bunların da ekimini yapacağım inşallah. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bir de şöyle kendime arkadaşlar şöyle saksıdan indireyim. Şöyle yakından göstereyim size. Şöyle arkadaşlar bir sarmaşık aldım. Yani bunun değişik bir ismi var. <laughs> Söyleyemiyorum. Çok güzel. Yani ne zamandır aklımdaydı, almak istiyordum. Çiçekçiden aldım çok şükür. Böyle arkadaşlar, çok seviyorum. Böyle yapraklarının böyle renkli olması zaten çok hoşuma gidiyor çiçeklerin. O yüzden genelde böyle tür yapraklar, yani yapraklı çiçekler alıyorum.
Harika duruyor arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bakar mısınız? Çok güzel. Sonunda kavuştum yani bu sarmaşık çiçeğine. Harika duruyor. Bunun da baktım üretimini, hani dalından kırıp da şöyle kesip dikmeyi hani düşünüyorum aslında. Üretmek için de birkaç tane. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Burada da böyle kaktüslerim güzel geliştiler. Bayağı küçüklerde aldığımda bayağı bir büyüdü kaktüslerim de. Şöyle yanlarına da zaten tesbih çiçeği ekmiştim. Bunlar da gayet güzel büyüyor. Tabii küçük kızım rahat vermiyor. Hep koparıp koparıp böyle balkondan aşağı atıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hep koparmış. Ne kadar koparma desek de yani daha çok koparmak istiyor. Böyle arkadaşlar. Bunlar da çok güzel oldu. Bakar mısınız? Harika çiçekleri var. Minik minik. Şu pıtırcık sedumlar da çok güzel oldu. Örtücü. Harika duruyor. Burada da arkadaşlar böyle begonya var. Bu bana misafir. Sevim Hanım istemişti. Aldım. Bir süre bende kalacak. Kendisi taşınacak. Beni takip eden iki tane Sevim Hanım var. Biri Gaziantep'te oturuyor. Diğer Sevim Hanım da Mersin'de oturuyor arkadaşlar. Mersin'de oturan Sevim Hanım istedi begonya. Yani ikisinin kaderi de aynı. Gaziantep'te olan Sevim Hanım da taşınma durumu var. Mersin'de olan Sevim Hanım'ın da taşınma durumu var. Kaderleri aynı. Öyle ben de aldım. Bir süre bende kalacak. Ondan sonra taşındıktan sonra yani gönderimini yapacağım inşallah. Öyle sürekli bakıyorum böyle durumuna, iyi mi? Sürekli kontrol ediyorum. Yani rengi de o kadar güzel ki böyle kızıl rengi harika duruyor. Şöyle saksının içine oturtturdum. Hani kendi küçük saksısı var. Böyle boş bir saksıya koydum. Böyle burada konumlandırdım arkadaşlar. Burası benim mutfak cam önü. Direkt güneş almıyor ama çok güzel aydınlık. Burada güzel gelişeceğini düşünüyorum. Gidene kadar da inşallah güzel, daha da güzel olur. Böyle arkadaşlar, bakar mısınız, harika duruyor. Sevim Hanım da çok seviyor böyle begonyaları. Buradan da kendisine sevgilerimi gönderiyorum, selamlarımı. Bu şekilde arkadaşlar.
Böyle balkonumda kaktüs almak istiyorum. 2 tane kaktüsümü kaybettim maalesef. Yani yerleri boş kaldı. Aklımda yani farklı türlerden almak istiyorum. 2 tane orayı doldurmak istiyorum saksımı. Bu şekilde arkadaşlar çiçeklerimde benim balkonum, çiçek bahçem. Ben kızlarımı çok seviyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Şurada da sukulentlerin bazı yerleri boş, bazı sukulentlerimi kaybetmiştim. Onların yerine şuradan bu saksıdan boş olan yerleri dolduracağım inşallah arkadaşlar. Onları da yarın inşallah ekimini yaparım. Şunlar da çok güzel. Şöyle yaprak ekmiştim, bebekler verdi. Bu da kalonşe, farklı bir türü. Bu da farklı değişik yaprakları. Bakar mısınız şöyle kökler vermeye başlamış uçlarından bebeklerin. Yani çoğaltıyorum, hem satış yapıyorum. Sadece satış için de çoğaltmıyorum arkadaşlar. Benden çiçek alan arkadaşlara da hediye veriyorum. Öyle paylaşmayı da seviyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da özel tür sardunyalar. Ekimini yaptım. İnşallah tutarlar. Böyle arkadaşlar. Bunlar da gerçekten harika. Maşallah yaprakları parlak parlak. Bunlar da güzel çiçekler açıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize buradan selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.